Dün burada.
Vallahi aşıdan 2.30'da çıktı. 2.30 üç sıralarında. Hani bir saat içinde köyü sardı.
Burada mıydınız yangında siz?
Yangını bu söndürmeye gittik de söndüremedik yani. Otlar çok yanıyor. Ağaca geldi orman. Şehre etti mi gıcılar fırlatıyor.
Otluk alandan mı başladı yangın?
O şeyde yüksek gelirim orada karga şeye çarpmış, ceyranlar şey etmiş. Yüksek yerimde karganın resmi var. Hani oradan çıkmış, direğin dibinden çıkmış.
Ya sizin eviniz